Bolu Gazeteciler Cemiyeti'nin ortak bir projesinde bir araya geldik.
Bolu ve Batman arasındaki gizli bağ gün yüzüne çıkıyor. Batman Valiliği, Batman Belediyesi ve Batman Gazeteciler Cemiyeti ile Bolu Bağışçılar Vakfı arasında yürütülen görüşmeler sonucunda Türkiye'de ilk kez petrol çıkaran isim olan Bolulu Cevat Eyüp Taşman'ın hayatı belgesel haline getiriliyor.
O petrol kuyusu faal çalışma.
Bu kapsamda Bolu'ya gelen Batman Belediyesi Başkan Yardımcısı Metin Gürbüz ve Batman Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Arif Arslan, Bolu Bağışçılar Vakfı Başkanı Nahit Abak ile bir araya gelerek basın toplantısı düzenledi.
Ümit ediyorum ki projenin
Hazırlanacak belgesel ilişkin bilgi veren Başkan Yardımcısı Gürbüz, Bolu Valiliği'nin de konuya destek olacağını aktardı.
Hem Batman ayağı olan hem de Bolu ayağı olan bir belgesel çekelim. Bu bundan sonraki petrol jeologlarına, Bolu gençlerine, Batman gençlerine bir vizyon oluştursun.
Evet.
Bize bu konuda nasıl destek olursunuz diye geldiler. Biz hem maddi hem manevi kendilerinin yanında olacağımızı söyledik. Ve kendi aralarında cemiyetler iletişim kurarak buraya geldiler. Proje güzel, heyecan verici bir proje. Umarım profesyonel bir şekilde çekimleri yapılır. Ve sadece böyle işte sosyal medyada vesaire paylaşılır düzeyde değil, televizyon kanallarında da izletilebilir. Gerekirse uzun metrajlı da olabilir. Bir belgesel haline gelir. Bu konuda beraber düzgün çalışacağımıza inanıyorum sizlerle beraber.
Evet.
Valiliğimiz de bu konuda yanımızda olacağını söyledi, Bolu Valiliğimiz.
Batman Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Arif Arslan, Taşman'ın yanı sıra Bolulu Turgut Gülez'in de Batman'da çalıştığını belirtti.
Bolu'nun çok büyük katkısı var Batman'a. 14 haneli bir köyün bugün yarım milyonluk şehre dönüşmesinde Bolulu iki büyük petrolcünün imzası var. Biz bunları gün yüzüne çıkarırken petrol nereden petrol şehri olduk, kimler petrolü buldu Batman'da araştırırken İrfan arkadaşımızla ve emeği geçen diğer arkadaşlarımızla birlikte çok ilginç ipuçları elde ettik. Bu işin duayeni Türkiye'de ilk yüksek petrol mühendisi Bolulu Cevat Eyüp Taşman'dır. Ve akabinde yine Bolu'dan çıkan çok değerli bir aile, Gülez ailesinin önemli isimlerinden Turgut Gülez'i görüyoruz. Turgut Gülez, Cevat Eyüp Taşman kadar olmasa da en azından hem TPO Genel Müdürlüğü'nde hem Batman Bölge Müdürlüğü'nde 1958-74 yıllar arasında çalışmış ve Batman büyümesine ciddi katkıları olmuş.
Bolu Bağışçılar Vakfı Başkanı Nahit Abak ise Batman ile Bolu arasında kurulacak köprünün temellerinin bu toplantıda atıldığını aktardı. Konuya herkes tarafından ilgi gösterildiğini de işaret etti.
Herkes çok ilgi gösterdi. Herkes elinden ne gelirse bu konuda katkı vereceğini söyledi. Onun için de buradaki yöneticilere de teşekkür ediyoruz.
İnşallah güzel bir belgesel olacak. Hem Türkiye'nin petrol tarihini, Batman'ın doğuş tarihini anlatacak. Çünkü şu anda en önemli konulardan biri biliyorsunuz enerji. Türkiye'nin de en büyük ithalatı enerji, petrol. Eğer petrole para vermesek Türkiye herhalde 4 katına çıkar. İnşallah bu Cevat Taşman'ın yaktığı meşale büyüyerek dağılır Türkiye'ye. Birçok bölgede duyuyoruz gittikçe petrol çıktığını. Ama bu işin merkezi Batman. Oradan çıkan bu meşale her yere dağılıyor.